Arkadaşlar selam. Ee, diğer bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mikrofon sorunu olmuştu o bölümde. Bugün hem mod paketiyle güzel olsun dedim, hem de bir güzel rol çevirelim mikrofonla beraber. Kafenin önündeyim. Gireyim mi içeri? <laughs> İçeri giriyorum. Girdim. Şimdi I C'den bir konuşalım. Ey abicim. Konuşalım böyle. Danilo'ya doğru bakıp sırtır. Ben bu adamı seviyorum ya. Tam İtalya, İtalyanca seviyorum. Nasıl şaka? Evet şefim. Sağ elini Danilo'ya uzatır. Sonra elini James'e uzatır. Kabul et tokalasma. Ne haber şefim? Nasılsın Danilo? İyiyim. Abicim. Sizi sorma. Ben Türkçe rol diyorum ya, vallahi da diyor hani biraz Danilo şef valla valla falan diyor ya. Bu iş arkadaşlarımla tanışacağım. Hey selam abicim. Aa, ilk işsizlik maaşımı da yattım mis gibi. yedi yüz dolar toplam. Memnun oldum arkadaşlar. Memnun oldum arkadaşlar. Tan bir dakika, tanışmak ne? Memnun oldum ne demek? Bir dakika, İtalyanca. Pierre de Constreti. Mamma mia. Bu heyecan verici. Hoş geldin. Hoş buldum. Hoş buldum. Sağ olun şefim. Ben arkaya geçiyorum. Ben arkaya geçiyorum o zaman hemen şefim. Abicim. Mutfakta. Mutfağa geçtim. Ay modum ne güzel ya. Baksana çok güzel değil mi? Her yer çok güzel oldu. Neyse ben yemek bekleyeceğim. Şu an aklımda margarita tarifini yapacağım, bir de lazanya yapacağım. İstersen onları yap. Şu an bekliyorum. Müşteri gelmesini bekliyorum.
Şöyle bir laf ortaya attım. Hani işçiler de yemek yer. Sonuçta arkadaşlar karnınız aç, bize güzel bir margarita yapayım mı? <laughs> Abicim ister misin? Margarita. Margarita pizza yapalım. Hadi ya, hadi hızlıca. Lütfen lütfen. Hızlıca. Bu ikisi de iyi şey olur ha sevgili. Hadi no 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 no, rica ederim. Pekala. Abi hadi be, rol çıksın bana ya. Aha bir şey isteyecekler sanırım. Çok sıkıcı. Evet biraz öyle bir şey istiyor musun? Dur ben güzel bir enerjiyle dışarı kapıdan doğru çıkar. Ehe, abicim lazanya veya margaritamızı denedin mi? Oğlum böyle yapacaksınız. Sat satacaksınız. Teneke. Lev ve söyle. Güzel bir enerjiyle girdik. Hadi. Pekala abicim. Ya bu nasıl bir adam ya? Ya amına koyayım, rol pasla ya. Sikeceğim amına koyayım. Adama söyledim hatta, niye rol paslamazsın ki? Bakayım. <laughs> Aynı şey değil mi? Ya oğlum dene, sen de denersin yani. Abicim sizin için mükemmel margarita pizzamız var. İster miydiniz? Topuk üstünde arkasına leve doğru. Tam çalışmaya zorla gelmiş bir kadın gibi. Süper abicim. Buyur abicim. Hemen internetten bakıyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Mozzarella, domates, kekik bu şekilde yani. <laughs> İçinde baktım mantar. C T R L F yaptım sayfaya, mantar yok bu pizzada. Pekala, küçük boy alabilirim. Hemen abicim.
Hemen yapalım şu pizza tarifini, YouTube'dan izleyeceğim ya da tarifi izleyeceğim ben, hemen geleyim. Arkadaşlar yapıyorum. Ben şeyleri bakacağım şimdi. İyice. Arkadaşlar iç harcını hallettim şimdi. Son bir abone sonra benim Naruto da geldi. Onun da abone olursanız iyi olur. Bana da abone olursanız yüz kırk olacağız. Hemen devam edelim biz işe. Ee, dört adet domatesin kabuklarını soyar ve dilimleyip sos kabının kabının içine koyar. dört yemek kaşığı sosun içine ekler. Ha, öğrenmiş de oluyoruz bir yandan da. Bir çay kaşığı kekiği de sosa sosa ekler ve çay kaşığıyla geri karıştırır. Şimdi streç koyacakmışız. Biraz yanlış yapmışız ama neyse, böyle ortasını açıp suyu falan dökeceksin hani yaptıkları gibi. Şimdi hamur kabının üzerine hamur yok hamuru alır, yumak haline getirene kadar yoğurur, ardından streç filmle kapatır. Domatesleri falan kaynatıp bir de şeyde o yağı falan da kızartmamış gerekiyormuş. Her neyse. Sos kabındaki sosu kızartmaya başlar. Tamam, her şey yolunda. Ben şimdi hallediyorum. Hallediyorum abiciğim. Az kaldı. Ee, hamuru eline alır ve iki beze haline getirir. Usta bir şef gibi hamurları tek elleriyle tek elleriyle aç ince bir şekilde açmaya başlar. Kız elimden alacak, sıkıldım ondan geldim. Ah ah be abi. Üzme kendini. Şefim, adamın yemeği hallediyorum. Size de pizza yapacağım. Biraz fazladan hamur kaldı. Şimdi pizzanın pizza hamurunun üzerine kepçe yardımıyla sosu dökmeye başlar. Muhteşem. Muhteşem. Şimdi dört adet. Ben Naruto'nun büyük bir hayranıyım ve büyük bir tabak ramen istiyorum. Ramen. Amına koyayım, neye geldim? Neyse. <laughs> Sağ olun şefim. S eksik ver lan. Tamam. Ee, mozzarella mozzarella peynirine eşit bir şekilde dağıtır.
Tepside olan pizzayı hemen kavrar ve iki yüz elli derece fırında pişirir. Pişirmeye başlar. Aradan yirmi otuz dakika geçti. Fırından hemen tepsiyi alır ve masa, masanın üzerine koyar. Ardından dört adet yaprak fesleğeni üzerine son dokunuş olarak atar. Mamma mia. Ramen amına koyayım ya, rahat ol. Çin yemeği gibi bir şey. Yemek tarifinden bakarız. Ben de Çin yemeklerine aşina değilim. Al bu pizzayı götür. Pizza hazır. Hadi abicim. Hadi seri. Tamamdır. Bunu hazırladık. Şimdi ramenin sik. Estağfurullah, yemek tarifinden bakacağız. Oğlum çok zor ya. Abicim senin yemeği hazırlıyorum. Sağ ol şef. Nereye koyayım? Oğlum öyle laf mı olur? Git masasına koy adam. Buyurun. Afiyet olsun. İşte neyse. Bir şey değil şimdi. Evet abicim. Diğer pizza hamurunu tepsiye açıp tepsiye aktarır ve üzerine domates sosunu ekler, ardından mozzarella'yı da ekler ve fırına verir. Fırından pizzayı çıkartır. Allah çarptı, çok yoruldum, çok sıcak ama. Fırından pizzayı çıkartır ve üzerine dört adet fesleğen koyar. Abicim neredesin abicim? Abicim. Abicim. Neyse. Şefim e, şu pizzayı patrona götürür müsün? Onun o istemişti de.
Pekala. Naruto mu lan bu? Martin aman hem. Ya amına koyayım ya. Ben ramen nasıl yapacağım ya? Şuraya gidelim. Abi, abicim. Benim Türkçe yetmiyor bazen. Abi ben bunu nasıl düşünemedim? Copy paste yapıyorum ya. Ardından su-, suyun içerisine haşlanan tavukları alır. Tamam mı? Evet, hadi bakalım. Niye olmuyorsun? Niye yazılmıyor? Niye yazamıyorum? Herhalde maksimum şeye ulaştı o yüzden. Ah, olmadı. Çok kötü oldu. Ee, tavukları tencereden alır didikler ve suyu süzgeçten geçirir ve başka bir tencereye. Şef benim paraları veriyor. Evet. Bu arada bu suyuyla yapılıyormuş lan, israf olmuyormuş. <laughs> Sağ olun şefim. Ee, tencerede bulunan suyun içerisine öterim artık maaş. Aga be mekanizma. Tencerede bulunan suyun içerisine soya sosu, susam yağını da aktarır ve on beş dakika dinlenmeye bırak. O yavşak gitti mi lan yoksa gitmemiştir inşallah. Hemen hazırlanıyor abicim. Tamam anladım ya. Anladım anladım. Tamam. O kadar da zor değil ya. Şimdi. Abi ezber yapmaya çalıştım biraz. Ee, ramenleri bir tencereye alır ve kaynatmaya başlar. Kaynayan, kaynatılan ramenleri soya soslu suyun içerisine aktarır. Ee, şimdi soya soslu ramenlerin üzerine haşlanmış yumurta ve filizle servis ekler. Ve son olarak taze soğan ve haşlanmış tavukları üzerine koyar. Ramen kasesini kavrar. Hadi gidelim. Müsait ben. Nerede bu abicim? Ramen tep kasesi tepside. Buyurun abicim. Afiyet olsun.
Tepsiyi masaya bırakır. Oo. Bunu neden sen getirdin? Ben hallederdim. Sorun değil abicim. Tamam, bundan sonra çeviriyorum. Abicim ama her yerde var. Abicim diyorum abi. Bence çok keyifli oluyor. Bu Losland serisinin devamı gelecek. Çok güzel. Hey Nora abicim. Abicim. Ramen alan adamın çubuklarını vermedik. Sen verir misin? Sana zahmet. Sağ ol abicim. Bu arada bil, yani merak edenler için bu ramen makarna gibi bir şey, makarnanın çorbalı bir hali gibi. Suyu, suyuna katıyorsun ramenleri. Yani kısa deyimle ramenleri suya katıyorsun, sonra o şeyleri ekliyorsun, soya sosu vesaire. Buyurun şefim. Tamamen o şekilde yani. Noodle'la da yapabilirsiniz bunu. Yani soya sosunuz varsa eğer. Güzel şeyler çıkartırsınız orada. Buyurun şef. Pizza dolu tepsiyi, elindeki pizza dolu tepsiyi tezgaha bırakır. Benim arkadaşlar, bunu arkadaşlar at. Okey. Tamamdır şefim, nasıl olmuş? Güzel mi? Çalışan arkadaşlar, başka arkadaşım yok. Arkadaşım yok. Afiyet olsun şefim. <laughs> Amına koyayım vallahi adam. Allah korusun. Sağ olun şefim. Parayı çıkardık vallahi, çıkarıyoruz. Eğleniyorum ben. Ya telefon çalıyor. Aa, güzellik tartışıyorlar. Amına koyayım. Yemek isteyen yok mu lan da? Ben de yemek yiyeceğim. Abi ben daha bir şey kapatır. Bu adam iş, işlerini bitirsinler. Arkada pizza yer. Kafasını kafasını kapıdan dışarı doğru çıkartır ve gülümser. Abicim acıktıysanız gelin, pizza var arkada. Taze fesleğen, moza, mozzarella, mozzarella peyniri, kekik.
İş yerinden ayrıldım mı? Beni seviyormuş şef, patron inşallah beni sikmez. Pizza neli? Peynirli. Sadece peynirli ve domates soslu. Undercover'a teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürler. Undercover kim ya? Amına koyayım. Tamam gelecekmiş arka. Niye böyle bir şey dedi bilmiyorum şu an. Neyse. Şefle görüşebilir miyim? Ya gelme ya. Şu adama yardımcı olalım. Buyurun abicim. Yardımcı olalım. Telefon kullanma eylemi gerçekleştirdi. Tamamdır abicim. Şeyi bekliyoruz. Martino benimle görüşecek falan filan. Buyurun abicim. Oğlum repliklerine daha çok bakacağım ya. Hep bir iki kelime takılıyorum. Geliyorum. Ellerini çırpar ve adama bakar. Buyurun abicim, ne var? Şef sizinle özel yerde konuşalım. Orada konuşalım abicim. Yoksa patron beni siker abicim. Burada bu sefer de patron beni çağırdı. Buyurun şefim. Neye şefim? Yemek falan mı yapacak? İşçi arıyor musunuz? Aga be, çalışsın. Güzel olur da fazla. Aga be. <laughs> Alacak ondan. Hadi. Güvenlik arıyoruz. Aa, aga be. Güvenlik alacak. Ama bence benim bildiğim Samet kabul etmez ama bilmiyorum. Naruto. Ama yapabilirim diye. Demek ki tanımıyor. Ben de Ado verdim şimdi. İtalyan aksanlı güler yüzlü gözlüklü bir şef. Şunlara söyledim amına koyayım. Abicim işiniz bitince işte gelin arkada pizza yiyin. Biraz katlama birçok konuda yetenekliyimdir falan. Bunun aralarında konuşuyor. Hadi ya. Yemek yiyeceğiz. Yok abicim estağfurullah öyle derdim de Türkçe rol geçmiyor.
Adam rolün hakkını veriyor ya, baksana insan bunu hani betimleyebiliyor kafasında. Çeneden hani sakal maktarlar falan ya böyle. Sakallar uzun, bira içen motorcu kulüpleri falan vardır. Onlar gibi düşünüyorum yani. He. Aga be. Pizza soğudu soğuyacak. Bir şey değil abicim. Bence pizza soğumadan hemen bir dilim ye. Gömelim abicim. Bir adet pizza dilimini sağ eliyle eliyle de kavrar ve ağzına götürür. Gülümseyerek yemeğini yemeye devam eder. Abicim mamma mia çok iyi olmuş ya. Afiyet olsun abicim. Abicim çok abarttım bu arada. <laughs> Bak bak bak. Harbi mamma mia şef. Boğazında kal. Müşteri kaçmaz. Sen rahat bırak. <laughs> Amına koyayım. Dolabı açar ve bir adet kola alır. Kolayı şahısa uzatır. Dik kafaya, hadi içeri. Ben de kasaya bakayım o yemek yerken. Buyurun abicim. Abicim siz buraya bakar mısınız? Bizim patron yarıda bıraktı şey yani. Lan bu patron bana başka bir şey göstermeyecek mi? Göstermeyecekse videoyu kapatacağım artık. Uzamasın fazla. Ben de Danilo abicim memnun oldum. Ben de Danilo Kun. Aferin aferin abicim. Şefim bana ne gösterecektiniz? Tanışma bonusu yirmi dolar. Evet. Ne gösterecek acaba?
Gizli bir yer keşfettim. Hmm. Bir bakalım şefim. <laughs> Kendi dükkanımda bilmediğim bir yer. Ya burayı ben biliyorum ki. Burayı biliyorum ben. Ne özelliği var ki? Depo. Abicim ben burayı görmüştüm. Tamamdır patron, teşekkürler. Yok abicim. Estağfurullah. Estağfurullah. Hadi lan. Yok abicim. Senden şüpheleniyorum ben bu gözüm. Abicim ben pizzalarla mutlu bir hayat geçiriyorum. Bana bu kadar aksiyon yeter. Adam bana laf sokmadı, iyi. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadarlık olsun. Başka bir sipariş geleceğini zannetmiyorum şu anlık. on yirmi dakika sonra belki gelir ya da beş dakika sonra, hiç bilmiyorum. Ee, size sıkmak istemiyorum zaten, bu kadar dakika yeterli. Abone olmayı unutmayın. Tam da yüz kırk abone olacağım zaten. Şimdilik hoşça kalın. Diğer bölüm yakın zamanda gelecek. Losland Roleplay'i çok seviyorum ben. Hoşça kalın.